Belenco ile yaşamın tadını mutfakta çıkarıyoruz. Merhaba, bugün mutfakta yaşamın tadını çok harika güzel bir tiramisu ile çıkaracağız. Malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimizde bir şurup hazırlayacağız. Şeker, kahve, su. Daha sonra tiramisu'nun üzerine bir sos yapacağız. Bunda da e, taze incir, şeker ve suyumuz var. Üzerine koymak için kakao, file badem, kedi dili, mascarpone peyniri, yumurta sarısı, yumurta beyazı, toz şeker, limon kabuğu ve limon suyu olacak. Şimdi e, şurubumla başlamak istiyorum. Şurubum için bir sos tavası içerisine şeker ve su koyuyorum. Daha sonra üzerine kahve ilave ediyorum. Ocakta şeker ve kahve eriyene kadar tavamızı tutacağız. Ara sıra karıştırmamız yeterli olacaktır. Bir taraftan da sosa başlıyorum. Sos için taze incirlerimi böyle e, en son tatlının üzerinde tane tane görmek istiyorum. O yüzden böyle küp küp dilimleyeceğim taze incirlerimi. Zaten çok güzel bir görüntüsü var incirin. E, tatlımızın üzerinde de bir dekoratif ürün olarak kullanacağız. Evet, doğradığım incirleri sos tavasının içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine toz şeker ve su ilave edip ocakta kaynatacağız. İstediğimiz kıvama geldiğinde ve incirlerimiz piştiğinde ocaktan alacağız. Evet, yumurta beyazlarını bir karıştırma kabının içine alıp mikser yardımı ile köpürteceğiz, kabartacağız. Evet, bir başka karıştırma kabı içerisinde yumurta sarısı ve toz şekeri çırpmaya devam ediyorum. Evet, yumurta sarısı ve şeker karışımı hafif rengi beyazlayıp ve kabardığında mascarpone peynirimi ilave ediyorum.
Daha sonra peyniri ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra isteğe göre, ya daha doğrusu damak tadınıza göre limon suyu ve limon kabuğu, böyle biraz ferah fresh bir aroma vermesi için biraz ondan ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bu, e, kabartmış olduğumuz yumurta beyazını bir spatula yardımı ile, e, yumurta sarısı, şeker ve peynir olan karışıma ilave ediyorum. Ve bu aşamada özellikle bir spatula yardımı ile alt üst yedirerek karıştırmamız gerekiyor. Çünkü burada yumurta beyazını, e, köpürterek bir hacim kazandırdık. Bu yumurta beyazını söndürmemek adına olabildiğince alt üst yedirerek finalde de homojen bir karışım elde etmemiz gerekiyor. Bu işleme profesyonel mutfakta folding deniyor. Fold ediyoruz şu an. Yumurta beyazını söndürmeden olabildiğince dikkatli bir şekilde spatula yardımıyla alt üst birbirine güzelce karışımı yedirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi sunum için, e, kedi dili bisküvilerimiz var. Bu kedi dili bisküvileri şöyle hazırladığımız kahve, şeker ve sulu şurubun içerisinde şöyle hafifçe yumuşatmamız gerekiyor. Daha sonra şöyle servis yapacağımız kabın alt kısmına şöyle bu bisküvileri yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğumuz peynirli karışımımızdan koyuyorum. Bir kat daha bisküvi koyacağım. Sonra tekrar üzerine krema karışımından koyuyorum. Evet, sos istediğimiz kıvama geldi. Sosu da tiramisu'mun üzerine şöyle koyuyorum. Daha sonra üzerine biraz file badem ve en son biraz toz kakao serpiştiriyorum.
Evet, bugün mutfakta yaşamın tadını harika incir soslu tiramisu ile çıkardık. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben şimdi tadına bakıyorum. Umarım siz de evde yapıp keyiflice yersiniz.